Evet, herkese selamlar, saygılar, hayırlı bayramlar. Neredeyiz? Beykoz Değirmendere köyündeyiz. Görüyorsunuz. Burada hareket başlamış. Ustalar almış sazı eline. Ankara'nın bağlarından girdiler, erik balından devam ediyorlar. Ey maşallah, maşallah. Bay Usta kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın Mustafa Başkanım, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hay maşallah. Kolay gelsin. Cümleden kolay gelsin.
Evet, bak, köyümüzün
Muhammed abi kolay gelsin. Maşallah maşallah.
burada.
Ma oy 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 oy.
Az kenara gel abi.
Hey yavrum hey, hey yavrum hey. Ceddine rahmet ver.
Kavurmalarımızı aldık.
Oh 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 oh. Maşallah maşallah maşallah.
Her tencereye böyle birer paket.
Her her şeye bir tava diyelim şey pilav.
Evet.
Abi bu arada kaç kazan oldu bu bayram?
on iki kazan üç bin kişilik etli pilavımız hazır.
Maşallah.
Misafirlerimizi bekleyelim.
Maşallah subhanallah. Kazanlara bak, kazanlara kolay gelsin arkadaşlar. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Yıkılıyor değirmenlere. Efendim. Ey yavrum ey geliyor. Hop bismillah Allahu ekber. Ey maşallah subhanallah. Evet arkadaşlar. Öğle namazından sonra Beykoz Paşamandıra köyü Değirmendere mahallemizde bayram pilavı hazırlanıyor. Tüm dostları, tüm hemşehrimizi bekliyoruz inşallah. Ondan sonra duymadık duymadık demezler değil mi Zeki? Ondan sonra heh. Heh. Zeki, Zeki açıver Zeki. Geliyor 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 geliyor. Hop. Hey maşallah maşallah. Abi. Bize her yer Kastamonu değil mi Faik Usta? Bize her yer Kastamonu. He. Kastamonu'ya gidemeyenler Beykoz Değirmendere köyüne. Evet, bugün günlerden otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi saat on sıfır sıfır. Bugün erken geldim. Arkadaşları çekiyorum. Hepsinin emeğine sağlık. Maşallah. Evet. Devamı sonra olacak inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Evet. Ekip. Herkes el sallasın kameraya, el sallayın kamera bakalım. Evet, görüşmek üzere, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Biraz önce mutfağı çektim. Ustalarımızı çektim. Şimdi gelmişken dediler bir tadına bak. Mustafa Başkan dediler, Allah razı olsun. Evet, ilk e, bayram pilavının tadına bakıyorum. Kusura bakmayın. Muhteşem olmuş. Şöyle göstereyim yakından size. Evet, bu da bizim hakkımız olsun değil mi? O kadar çekim yapıyoruz, o kadar size tanıtım yapıyoruz. Sabah kahvaltısında e, sizin de müsaadenizle tadına bakalım.
Ya abartmıyorum, muhteşem olmuş. Herkesin eline sağlık. Emeği geçen herkesin Allah razı olsun. Tekrardan bugün öğle namazına mütakiben Beykoz Paşamandıra Köyü Değirmendere mahallemizde namaz çıkışı bayram pilavı ikramımız başlayacaktır. Tüm dostlarımızı, tüm hemşehrilerimizi bekleriz inşallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.